Odadan ses çıktı.
We climbed a mountain.
Uf biliyor ya.
Come on man.
Hadi sen oyna orayı.
Daha fazla bekledim. Çok tehlikeliyim şimdi.
Nice, nice. Bir oturttum oturttum.
Şöyle. Kanka beni biliyorsun ama ben ısındım mı beni tutamıyorsun yani. Bundan korkacaksın, bundan korkacaksın.
Oha kanka bak.
Bundan korkacaksın ama yani. Bundan korkacaksın, anladın mı yani? Come on man.
Ya sen nasıl bir herifsin ya?
Bundan korkacaksın kanka. Bundan korkacaksın. Bundan korkacaksın yani. Ben sana diyorum, ben ilk maç yani bir ısındım diyorum. <sighs> İlk maç ısındım diyorum. Adam inanmadı bana ya. Adam inanmadı bana ya. İnanmadı herif bana ya. Herif inanmadı bana ya.
Sen nasıl göt gibi bir herifsin ya?
<laughs>
Sen nasıl göt bir herifsin ya? Sen nasıl bir herifsin ya?
Kanka herif inanmadı bana ya.
You didn't believe me.
Kanka bir tane atsam yeter ya. Bir tane atsam ben gaza geleceğim ya. Senin şeye moda gireceğim, forma gireceğim yani.
Ya niye önceki maç atlıyorsun? Sen nasıl bir insansın?
Kanka action olsun istedim ya.
Uzaylı mısın sen ya?
Beni biliyorsun yani. Ya da action oldu işte, kendimize geldik, heyecanlandık falan filan yani.
Uf,
Yoksa bizi biliyorsun, biz yani attık bu sokarız yani.
nasıl bir herifsin ya?
Buradayız ya.